Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altta da yazdığı gibi çantamı hazırlıyorum. Ben bütün kalem kutularımı buraya koyuyorum. Puzzle'ın kutusuna. Bana iki tane kalem kutu lazım oluyor daha çok. Şimdi arkadaşlar size çantamı gösteriyorum. Çantamı alayım. Tabii ki de bu kardeşimin çantası. Çantamı hemen buraya getiriyorum. Benim çantam böyle arkadaşlar. Siyah bir çanta. Şimdi siyah çantama uygun. <laughs> I am Barbie girl olmak için. Bu da siyahlı gibi güzel duruyor. Çünkü böyle hepsi böyle şeyli. Bu da güzel. Yani çünkü hepsi popitli falan. Bir de bu bilmiyorum. Şu ikisi bence güzel. Kalem kutu seçimi bu kadar. Arkadaşlar böyle bu rengarenk olduğu için buraya boya kalemlerimi koyacağım. Koyup geleyim. İçine koydum. Şimdi bunu hazırlayacağız. Arkadaşlar ben siyah sevdiğim için ne yaptım bakın. Yapıştırıcımı siyah kaplamıştım. Ama şuraları falan görünüyor. Yap. Lan. Esale. Şunu şöyle şuraya koyayım. Durmuyor. Kardeşimin yapıştırıcısını da kaplamıştım. Şimdi ben bunu <laughs> yapıştırayım. Benim yaptığımda çok saçma bir fikirdi ama bence güzel. Şimdi bir de makas. Makas. Şimdi silgi. Kalem. Arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Bu şey ya. Mor. Ve ben bunu şey yapmıştım. Siyah. Bakın göstereyim. Bunu böyle yaptığıma inanabiliyor musunuz? Bence <laughs> güzel. Kırmızı kalem. Maalesef o siyah değil. Şimdi kalem tıraş. Bir de yanıma uçlu kalemi uç aldım. Ya şu an bu kadar bunun içine dolduralım. Okula normal bile gitse yani bu kadar şey götürmezdi ama ben bunları götürüyorum. Benim kutum kapanır mı bilmiyorum. Bunu çıkarsam mı? Evet, bunu bir yere koyayım artık. Ve en önemli olan tahta kalemlerim. Şu an hangisi olduğunu kararı veriyor. Bunu seçiyorum, böyle bir defter. Böyle bir şeyler var işte. Bunu atalım. Ve şöyle bir şey koyuyorum. İşte adını unuttum. Neyse. Bu sefer de küçük bir not defteri. İşte böyle. Bence çok güzel. Ben de böyle. Ve en sevdiğim kitabım. Çok güzel. Kaçıncı sayfasındaydım? Onu bir... Kaçtaydım ya?
103'ü okuyormuşum. Çok güzel. Bunun bende ikincisi de var. Tavsiye ediyorum yani. En önemlilerini unuttum. Kitaplarım. Bir de cetvel ama ben bu cetveli ne hale getirmişim. Böyle değişik bir cetvel işte. Unuttuğum bir şey daha. Kolonya. Bu da vardı. Bunu pek kullanmıyorum. Ama yine de koyuyorum. Ben normalde bu çantayı götürdüm. Bu çantayı boşaltırken içinden böyle bir kart, Blackpink'in böyle bir kart çıktı işte. Şu an bir de ben ne koyuyordum biliyor musunuz? Bu çantadan çıkan. Fotoğraf albümü var ya. Kapağını sökmüşüm. Buraya bir şeyler koyarım diye düşünüyorum. Şarkı sözleri falan yazarım. İçine koyarım. Ve böyle bir şey koymuşum. Bu ne ya? Gel. <gasps> Lan ben ödevlerimi bitirmedim. Bitirmedim. <laughs> Bitirip sonra ödevlerimi de koyacağım. Hadi ne diyeyim? İşte bu da var ve bu çantanın içine hepsi sığacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Ben ödevlerimi bitiriyorum.